Bir bilmecem var çocuklar. Haydi sor sor. İpucu veriyorum. Bakalım bulabilecek misiniz? Bir, akıcıdır. İki, bulunduğu kabın şeklini alır. Bulabildiniz mi? Son ipucum. Dört harflidir. Tamam, şimdi bulduk. Sıvı. Evet canım yavrularım, bugün birlikte sıvıları ölçmeyi öğreneceğiz. Konumuzun adı sıvıları ölçme. Sıvıları iki türlü ölçeceğiz. Bir, standart olmayan ölçü birimleriyle ölçeceğiz. İki, standart ölçü birimlerini tanıyacağız. Standart olmayan diyoruz. Herkesçe değişebilen ölçü birimleri geliyor aklımıza. Şimdi bunları daha iyi öğrenmek için dersimize başlayabiliriz. Sıvı maddeler akıcı özelliğe sahiptirler. Su, zeytinyağı, sirke, süt, meyve suyu, ayran en çok kullandığımız sıvı maddelerdir. Sıvıları hangi kaba koyarsak o kabın şeklini alır. Ölçmeden sıvıların azlığı ya da çokluğu hakkında fikir belirtmek biraz yanıltıcı olabiliyor. Belirli bir şekilleri yoktur. Bir uyarı yapmak istiyorum yavrularım. Bazı küçük taneli katı maddeler de akıcı olabilirler. Tuz, un, kırmızı ve karabiber gibi. Bu maddeler akıcı olmalarına rağmen sıvı değildirler. Sıvıların özelliğini gösterebilirler, akıcı olabilirler, bulundukları kabın şeklini alabilirler ama sıvı madde değillerdir. Karıştırmayalım. Evet, şimdi hep birlikte gazoz sıvı madde midir? Parfüm sıvı madde midir? Su, meyve suyu, ayran, zeytinyağı sıvı madde midir? Evet.
Sıvıları tanıyorum. Su, süt, limonata, sirke, benzin sıvı maddedir. Şimdi standart olmayan ölçü birimlerini görüyoruz çocuklar. Bunlar standart olmayan sıvı ölçü birimleri. Bazılarının ne kadar aldığını biliyoruz ama doldurma oranına göre aldıkları sıvı miktarları değişeceği için bunlar standart olmayan sıvı ölçü birimleridir diyoruz. Standart olmayan sıvı ölçme araçlarımız bunların hepsi. Bu ölçme araçlarının adını söylüyoruz hep birlikte. Evet, su bardağı, sürahi, fincan, çay bardağı, şişe, leğen, damacana, tatlı kaşığı, tas, tas, cezve, kova ve varil. Aşağıdakilerden hangileri sıvıdır? Birlikte işaretliyoruz canım yavrularım. Kahve sıvı mıdır? Evet. Top katı. Süt sıvı. Ceviz katı. Zeytinyağı sıvı. Elma katı. Silgi katı. Su sıvı. Çatal katı. Bal biraz yoğun ama akıcı yine sıvı. Çay sıvı. Ekmek katı. Aşağıdaki maddelerden hangileri sıvıdır? Yuvarlak içine alalım. Süt sıvıdır. Top değil. Limonata sıvıdır. Elma değil. Su sıvıdır. Odun değil. Hangisi sıvı değildir? Ayran sıvı, nohut katı, limonata sıvı. Sıvı olmayan nohut. Hangisi daha fazla sıvı alır? Kova, çay bardağı. Fazla. Tabii ki kova. Kepçe, tencere karşılaştırıyoruz. Daha fazla alan tencere.
Tatlı kaşığı, kepçe. Kepçe daha fazla alır. Damacana, şişe. Damacana daha fazla sıvı alır. Hangisi daha az sıvı alır? Kova, suluk. Tabii ki suluk daha az alır. Çay kaşığı, çay bardağı, az olan çay kaşığı. Bunların üçü arasında en az sıvıyı alan çay bardağı, kova ve demlik. Hangisi en az alır? Tabii ki çay bardağı. Hangi bardaktaki su en fazladır? Bardaklarımızı kontrol ediyoruz. Büyüklükleri aynı. En fazla olan bu. Şişelerdeki suları çoktan aza doğru sıralayınız. Burada yapacağımız öncelikli iş, şişelerin hepsi aynı büyüklükte mi? Hatta genişlikleri bile aynı mı? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor sıvıları karşılaştırırken. Aynıysa o zaman en çok birinci sırada, ikinci, üçüncü, zaten bunda su yok, boş, dördüncü. Şimdi sıvı ölçüleri ilgili biraz düşüncemizi geliştiren soruya geldi sıra. Önce buradaki ilişkiyi birlikte inceleyelim yavrularım. Fincan var, çay bardağı, su bardağı, sürahi. Küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapılmış ve bunların arasında bir ilişki var. O verilmiş. Bir çay bardağı iki fincan su alıyormuş. Yani çay bardağının dolması için fincandan iki tane gerekiyor. İki fincan gerekiyor. Evet. Su bardağını doldurmak için de iki tane çay bardağı gerekiyor. İki bardak gerekiyor. Sürahiyi doldurmak için ise bir, iki, üç, dört, beş, altı bardak, altı su bardağı su gerekiyor. Şimdi soruya gelelim. Yukarıdaki ölçme birimlerinin ilişkisine göre ilişkiyi bulduk. Bir çay bardağı iki fincan alıyor. Bir su bardağı iki çay bardağı alıyor. Bir sürahi ise altı su bardağı su alıyor.
Bir su bardağını bunu doldurmamızı istiyorlar. Kaç fincan su ile doldurabiliriz? Fincanla doldurmamızı istiyorlar. Şimdi şöyle bir ilişki düşüneceğiz. Başa geliyoruz. Çay bardağını doldurmak için iki fincan suya ihtiyacımız var. Su bardağını doldurmak için de iki çay bardağına ihtiyacımız olduğuna göre su bardağını doldurabilmek için dört fincan suya ihtiyacımız var. Standart olmayan sıvı ölçüm araçlarını buraya sıralamışlar. Su tankeri, sürahi, çay kaşığı, kova, kahve fincanı, çorba kepçesi, su bardağı, damacana. Şimdi bunları birlikte sıralıyoruz canım yavrularım. En küçük çay kaşığı, sonra az olan kepçe, sonra fincan, üçüncü sırada, daha sonra su bardağı dördüncü, sürahi beşinci, kova altıncı, damacana yedinci sırada, en fazla su alanda su tankeri. Şimdi yazalım. Çay kaşığı, Standart sıvı ölçüsü birimi litredir. Litre ile yaptığımız bütün sıvı ölçümleri herkesçe eşit olarak bulunur. Bu yüzden standart sıvı ölçüsü birimi litredir diyoruz. bir litre. Kısaca büyük L harfiyle gösterilir. bir litrenin içinde iki tane yarım litre vardır. iki tane yarım litre bir litredir. bir litre ve yarım litreden daha küçük sıvı ölçme birimlerimiz de var. Biberondaki sütü ya da ilacın ölçeğindeki ilacı ölçmek için daha küçük sıvı ölçü birimleri kullanıyoruz. Bu sıvı ölçü birimlerini ilerleyen sınıflarda öğreneceğiz. Şimdilik standart sıvı ölçüsü biriminin litre olduğunu, biriminin L olduğunu, büyük L harfi olduğunu, bir litrenin de iki yarım litre olduğunu bilmemiz yeterli canım yavrularım. Evde su ile standart olmayan ölçü birimleriyle ölçmeler yapmanızı, bu ölçmelerinizi defterinize yazmanızı, bu ölçme birimleri arasındaki ilişkiyi güzelce öğrenmenizi istiyorum. Çok eğlenceli olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar, ölçmelerinizde başarılar diliyorum canım yavrularım.